Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Dudaklarımda pembelik görüyorsunuz. O yumuşak dudaklarım yumuşasın diye annem sürdü. Yani şöyle, baba bana çok güzel bir yere gidiyoruz. Vallahi ısmarlayacak öyle dedi çünkü.
Tamam, ver kızım. Teşekkür ederim.
Nasıl çektim?
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek güzel bir yemeğe gidiyoruz.
Nasıl yaptım?
Güzeldi anneciğim. Evet, hemen bir video başlatmak istedim. Umarım güzel bir video olur.
Ben de.
It's not a game, it's a rich thing.
Vay canına. HİRA HAN gerçekten çok güzelmiş.
Gel gel. Gel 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 olsun olsun, ne güzel, gel.
Vay. HİRA HAN gerçekten de müthiş. Bebekler için.
Beğendin mi?
Evet.
Hayatım, buraya bırak bence.
HİRA HAN gerçekten de çok güzel. Vay.
Hayatım, bence orası çok güzel. Değil mi?
Bak anne, bak anne, ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar anneciğim?
Kürek çekerek, bak yarış yapıyorlar.
Evet.
Kürek çekerek yarış yapıyorlar.
Evet, böyle ailecek güzel bir yemeğe geldik. Şimdi yemeklerimizi <laughs> bekliyoruz. Hira'yı da görelim. Hira'yı da görelim şöyle.
Evet.
Şöyle güzel yemeklerimizi söyledik, bekliyoruz.
Benim.
Hira çok beğendi burayı. Hatta dedi ki, anne benim ismimi vermişler.
Evet, Hira Han'ı. İşte.
Hira'cığım bekle.
İşte Hira'nın lahmacunu geldi.
Hadi yesene.
<laughs> Çok mu acıktın?
Evet. Hadi.
Tamam, bekle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Değil mi kızım?
Evet.
Sen doydun mu?
Doydum doydum. Acı olduğundan.
Yok, aslında çok acı değildi.
Yok anne, ne acı. Ne çok az acı. Çoktu çok çok.
Evet, biz şimdi birazdan kalkacağız. Adem'i bekliyoruz, hesabı ödüyor. Evet, birazdan kalkacağız. Burada her şey çok güzeldi. Çok eğlendik. Yemekler falan da çok lezzetliydi.
Lahmacun biraz acı olabilir. Evet, şimdi.
Şimdi Adem'i bekliyorum. O gelsin. Kalkacağız hemen.
Şu an şu yerlerden kontrol edeceğim.
Hafta sonu devam edecek. Benim ismimi vermişler diyor. <laughs> Evet, senin ismini verdiler tabii ki. Evet, restorandan çıkınca şöyle yanında güzel bir mesire alanı bulduk. Hemen dedik gelelim. Burada biraz dinleneceğiz şimdi. Gayet de güzel bir yermiş, yeşillik.
Benim kanatlarım.
Büyük, bayağı büyük bir yer hem de.
Benim de kanatlarım.
Şimdi biraz burada oturacağız, dinleneceğiz. Restoran da çok yakın. Hemen yanında. Evet, yerimizi bulduk. <laughs> Şöyle Adem. Ademciğim yoruldun mu? Ne yaptın?
Evet, yoruldum.
Ay, ben de yoruldum. Şöyle polarımızı serdik. Mis gibi oturduk.
Ama güzelmiş burası.
Hira da koşturuyor. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar büyük bir alan.
Karşıya bak.
Hii, halı saha gibi vallahi.
Çok güzel, yemyeşil.
Şu taraftan da bakalım. Hira geldi.
Gel kızım.
Koşturuyor da Hira da.
Kargaları kovalıyorsanız bak seni.
Onlar da seni kovalar. <laughs>
Gagalarıyla,
Kovalasın.
gagasıyla kovalayabilir seni.
Ben onlara
Ha.
He, dur bakayım ne yapacak Hira.
yalama taktiğini
Ya Hira yapma lütfen.
Diyorum sana da. Ben seni gıdığından yiyeyim o zaman, dur. Gıdıktan yiyeyim seni o zaman da sen bir gör. Bak. Yalamak yok Hira.
Tamam, tamam. Ayşegül Özbek ne yaptın? Güzel miydi?
Her şey güzeldi. Şimdi biraz yürüyoruz böyle.
Şirahan.
Eve geçeceğiz birazdan ama.
Gerçekten lezzetliydi yani.
Beğendin mi sen?
Yemekleri. Ben çok beğendim.
Adem genelde böyle yerlerde çok beğenmez yani olan lezzetleri ama buradaki Aynen.
Çünkü her şey her yerde yenmiyor ama burası gerçekten orijinal.
Burası gerçekten çok güzeldi. Biz çok beğendik.
Yani Hatay sofrası diye mi geçiyordu?
Hayır, Antep sofrası.
Antep sofrası.
Yani Antepliler zaten.
Çok güzeldi.
Gayet güzeldi restoran.
Yani kebap yediğimizin farkına vardık. Adana, Urfa.
Kesinlikle. Şimdi çok güzel bir park vardı söylediğim gibi yanında. Orada biraz oturduk. Şimdi şöyle biraz yürüyüş yapıyoruz. Daha sonra eve geçeceğiz ve ben çay içeceğim. Soğuk su alacağız birazdan eve. Öyle. Evet, <laughs> biz gezdik, gezdik, geldik. Evde şöyle Allah ne verdiyse bir şeyler hazırladım. Tabii haliyle acıktık. Dünden biraz musakka vardı, onu da ısıttım. Böyle patates, sucuk, kavun, üzüm derken böyle bir sofra hazırladım. Aslında hepimiz için yorucu bir gündü. Biz bir şeyler yiyip ondan sonra dinleneceğiz. Videoyu da burada kapatmak istedim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.